Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aras. Bugün bodrumumuzda memler yapmak 2 diye bir oyuna girdim. Bir tycoon en baştaydı. Şimdi bakacağım. Burada Kitty'nin evi diyor. Bir şey diyor. Şöyle bir gidelim. Crow House diyor. Bir şey house. Ha. Şurada boş bir tane var galiba. Evet. Nobody House diyor. Girdim ben şu an oraya. Şimdi ne oluyor bakayım. Buy back header diyor. Burada ama para alacağım bir yer yok. Burada ağlıyor birisi. Bu ne ya? Bir bodruma ineyim. 2 TL diyor. Burada hiç para yok ki. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Anlamadım ki. Para mı geldi? Pick up diyorum. Şu an aldım. Ne yapacağım bunları? Üst katta şuna mı vereceğim? Anlamadım ki ben bu oyunu. Anlayıp geleceğim ben. Evet arkadaşlar, şöyleymiş, o yaptığımız fotoğrafları bu bilgisayara aktarıyormuşuz galiba. Ben öyle anladım. Bir şunları yüklesin. Az kaldı. 2-1 diyor. Evet, şu an toplam 5 paramız oldu. Şurayı aldım. 3 paramız kaldı. Şurada biraz daha fotoğraf yapacağım ben. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şu an 8 TL kazandım. Şuraya hero falan dedim. Bu ne yapıyor şimdi? Ben anlayamadım bunun ne yaptığını. Ha, o da çiziyor, anladım. Ben buraya koyacağım onun çizgilerini yani. Tamam arkadaşlar, ben bu oyunu anladım biraz. Bu çiziyor şimdi, ben de onları alacağım, bilgisayara aktaracağım. İnternete koyacak o da. Eğlenceliymiş bence. Neyse, ben hem kendim hem de şu arkadaşın yardımıyla biraz para biriktirip geliyorum. Kalk.
Evet arkadaşlar, şu an bir arkadaş daha aldım şöyle. O da resim çizecek. Şunu da koyayım şöyle. Şu an ben oyunu söktüm. Çalışın. Hızlı olun hadi. İşlerim var benim. Evet arkadaşlar, şimdi şu mimlerden gelen parayı arttırdım ve her bir mimden 2 TL kazanıyorum. Yani arttı. Şimdi arttırıyorum. Arttırdım. Şimdi her birinden o 3-4 tane geliyor arkadaşlar şu an her birinden. Şu an fena para geliyor. Üf. Şu an param arkadaşlar efsane bir şekilde artıyor gördüğünüz gibi. Şunları bir yapayım biraz, ben de yapayım. Yap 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 yap. Şu an bir yani bence eğlenceli bu oyun. Yani geliştikçe daha çok eğlenmeye başlıyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi 53 dolarımız oldu ve bir tane daha arkadaş aldım. Sen ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun sen? Kalk, çalış. Ben size boşuna maaş vermiyorum. Çalışın diye veriyorum. Çalışın, çalışın. Allah Allah ya. Şunları da koyayım şuraya. 7 tane. Şimdi internet hızını arttıracağım. Bir ben üst kata bakacağım şöyle. Neler var neler yok. Dolarla mı bu? Yok işte. Kafam karıştı ya. Ya sen ne yapıyorsun burada, ben anlamadım ki. Sen ne yapıyorsun burada ya? Ağlıyor bir de. Çık evimden kardeşim, istemiyorum ya. Allah Allah. Bakalım ne yapıyorsunuz? Kaç tane yapmışsınız? Oo. 12 tane yapmışsınız. Aferin size. Şimdi arkadaşlar ben bir 60 para biriktireceğim ve sonra artık çok fazla para gelmeye başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdi arttırdım. Ve her birinden 5 tane geliyor. Sadece bir artmış ya. Olsun olsun. Ya siz ne yapıyorsunuz? Kalk.
Ben size maaş vereceğim. Siz uyuyor musunuz yani ya? Of. Arkadaşlar ben bunlara o kadar maaş veriyorum. Uyuyorlar bunlar resmen. Baksanıza. Uyuyorlar. Yalnız az para da gelmiyor. Şöyle alalım. Koy. Bu oyunun mantığı şu. Al koy, al koy, al koy, al koy, al koy, al koy. Bu. Şunları da alalım şöyle neyse. Konuşamıyorum ya. Acaba o artık alan mimler nereye gidiyor? Şu an merak ettim. Ve arkadaşlar 50 dolarımız oluyor. Bakalım ne olacak. Ha, arttırdım burayı. Şimdi 86 para gerek bir tane daha arkadaş için. Şöyle şunları da koy. Evet, şu an 90 param oldu ve aldım. Evet arkadaşlar, şu an 4 tane çalışanımız var gördüğünüz gibi. Hepsi de çalışıyorlar. Gelelim bakalım. Ben şurayı da arttıracağım. Daha fazla olsun. Şöyle arttırdım. Kaç oldu ki? Artmadı. 12'ye çıkmış. Yani. Kazıklandık mı? Yok. Bence iyi. O 12 kere 5 kaç eder? 10. Vallahi şu an hesaplayamıyorum galiba. 300 TL falan kazanacağız buradan. Tek böyle bir hesaplama yaptım. 132. Bari ben de çalışayım biraz. Evet arkadaşlar, bir tane daha alıyorum şöyle. Evet, şu an 5 tane oldu. Sen ne yapıyorsun ya? Bir susun şimdi bakın. Kalk, çalış çalış. Ben sana maaş veriyorum. Daha bana tokat atabilseydim sana atacaktım. Şöyle koyalım. 12 oldu. Evet arkadaşlar, ben videoyu burada bitiriyorum. Severseniz sonraki bölüm devam edeceğim. Yani sonraki videomda. O zaman kendinize iyi bakın. Şunları da bir koyayım. Tamam. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şurada bir kalkın. Kalk.